Evet arkadaşlar, şu anda Bali'nin en egzotik güzellik yeri olan bir yere getirdim sizi. Şimdi kamerayı çevirince şaşıracaksınız. Resmen Instagram için yaratılmış bu ada. Tegallalang diye bir pirinç terasları var burada. Etraf olabildiğince pirinç terası çeviriyorum. Etraf pirinç tarlası dolu ve pirinç terasları görüyorsunuz. Burada birçok işçi çalışıyor, görüyorsunuz. Ama benim şu an gördüğüm ya 2 ya 3 işçi var. Meşhur Bali pirinç tarlaları. Arkadaşlar buraya birçok blogger, birçok YouTuber, birçok Instagram delisi, resim delisi arkadaşlar gelir. Bize de nasip oldu. Allah'a binlerce şükürler olsun. Bana da burayı görmek nasip oldu. Teşekkür ederim. Tarık, sen resim mi alıyorsun? Sen resim al Tarık.
Ben video mu çekiyorum?
Sen hani videomun devamı olarak.
Ver.
Değiştir.
Of be, gacıya bak be.
Bekle.
Anam da anam. Biraz bana doğru bak. Biraz evet.
Değiştir.
Evet, böyle dur. Şu an dur. Suyum kimin elinde kaldı?
Öyle dur. Hiç bozma.
Işıl, suyum sende mi? Ha, arabada kaldı.
Biraz sağına bak. Gözlüğü biraz yukarı kaldır. Gözlüğünü.
Yani olay bir poz şu anda. Olay bir bulutla bir palmiye yakaladı Tarık.
Gözlüğü çıkar da yarım çıkar gözlüğü. Ağzını kapat.
<laughs> Amına koyayım seni Tarık.
Tamam.
Heh, Tarık sağ olasın. Arzu.
Bacı.
Hı.
Bak fotoya.
Ay, ay Tarık, sana kurban olurum.
Şu kart.
Evet arkadaşlar, pirinç tarlasında böyle teraslar var.
Beni çeker misin?
Ver.
Teraslarda oturuyorsun. Güzelce ne böyle kahveni çayını içiyorsun. Hayat güzel arkadaşım, güzel. Yaşamayı bilene. 6'da 7'de eve gittiğin 40 yıldır, 40 yıldır tatil yapıyormuş gibi her yeri o kadar kolay çözüp hatta rehberlere taş çıkartacak şekilde krokiler çıkarmayı neye borçlusun? Bu yaşam enerjisini.
Ya hayatım, dünyayı okumak için, hayata farklı pencereden bakmak için çok özel bir şeye sahip olmak gerekmiyor işte. Her insanın yapabildiği şey. İnsanlar tembelliği seçiyorlar. Birilerine yaslanmayı seçiyorlar. Halbuki her insan her şeyi yapabilir yani. Ben kendime güvendiğim için her yerde, gittiğim yerde yolu da bulabiliyorum, eğlenebiliyorum da. Konu bu.
Seni seviyoruz.
Ben sizi seviyorum.
Durmak yok. Tatile devam.
Devam. Bir de şurayı alır mısın rica etsem?
Salıncağı mı?
Evet.
Meşhur salıncak.
Meşhur o bir salıncak var ya. Biz de biner miyiz oraya?
Tabii bineceğiz.
Tarık Bey efendim.
Tabii bineceğiz. Eylül'üm çok güzel oldu aşkım. Tarık'ı çekelim hadi.
Teşekkür ederim. Evet, geç Tarık.
Madam, how are you?
I'm good. How about you?
Thank you very much. Türkiye come.
Turkey. My friends live in Turkey.
Türkiye.
My best friend, actually.
My friend, you.
You mean sister?
Sister.
Oh, you're so kind.
You Hindu?
Yeah. You live in Istanbul?
I am atheist, understand atheist?
Yes.
No, but love Hinduism, because Hinduism love.
It's okay.
Hinduism love.
Yeah.
People love.
Yes, ma.
Don't love.
Yeah.
Smile. Understand? Very love Hinduism.
Mm. How about in people in Turkey?
I am singer. I am singer. Turkish singer.
Singer.
He is singer, Turkish.
Oh, where?
He is.
Yes. Oh.
Eylül Metin, he is singer. Eylül, seni söyledim.
Ha.
He is singer. I am singer. Turkish star.
Ah, I see the
Ya. Ya ya.
YouTube video.
YouTube.
Ya.
YouTube.
I will subscribe you guys.